Salamu aleikum kanalımızın abunəçiləri Sabunçu toyuq bazarından sizləri salamlayıb video baxaraq bizlərə dəstək ola bilərsiniz. Sizlər üçün dələ bilməyənlər üçün qiymətləri öyrənəcəyik. pekirik sizler için toyuqların kıymetlerini veriyorum bazar çok zayıf bir iş kazlar ne 2 40 muhata 2 40 muhata bu bisiklet toyuqlar 5 7 muhata 50 7 muhata 50 bazarda işler ne terdi? en girecektir birinci zayıf. çok zayıftır zayıf değil alıcı göz yok domata kum yok <laughs> Diye. pazar olsun Allah rüzgârı yetersin kadır <laughs> light bura <Prama>. ne çeydiysen daha <laughs> bunları kütü 100 yüz kütü muhata <laughs> Şu şey, bu hayvanlardı kafası bu hayvan. Korus faradı Ha evet, evet. Korus fara. Sen şu yok da. Şu 100 Pazar olsun da. Pazarın 90'lardı. Safa yok içeridedi. Ay yok da Burada var. Bildirçinler. Yemek soruşa bilmirəm. Yoxdur sahibi burada. İçse ha. İçse 35 mağdur. Kardeş mi? oldu bu. İçler orada satılır. Sağlar. 3 tane erkek vardı. Aha. Köy yarım bu köy. bu Kanada. O içeride olan da, ağlar Bu kazlar ne 15. 15 mağdur. Beçelerin de. Bunlar nerede? Avtrolok. Bunlar ha. nerede? Ne içeride bunlar? 7 mağdur. 7 mağdur. Pazar olsunlar. Bir tane son manat. Koruzlu faradı bunlar. Faradı. Vallahi orada bir tane son manata. ata? Demeli. Japon kalar. Japon kalar. Neçi adam oldu? Kötü 25 mu ata? Japon kalar. 8 ne bunlar? Yok, Bak, bilen, bilen. 8 bunlar? Hə, bilə 8 manat. Bunlar ne eynilər? Bəli, 8 Bazar olsun. 8 manat hem de kilo yarım. Kilo yarım etler gel 8 manatdan. Yani, Bazar olsun kardeş. Evet. Pastayan ne bazarda de? Yani, Pastayan her, her günü burada olur. Bazar olsun. Çalan ne işi adı bunlar? Beşeler. Aha altı manatdan. var. 8 manatdan. Böyle paralarımız da var 8 manatdan. 8 manatdan. Çok həftən hər Əli, günü burdadır. Hər gün burda. Gələq o bıldırcınları çəkək. Yəqin ki izləyicilərimiz bu bazar, yəni bu bazardan çətdiyimiz videoların fərqindədir. e, kameramız da Daha da fiyatlı kameraya çeşmişi. İnşallah daha da fiyatlı kameralara çeşip çeşmişler sizlere göstereceğiz. Bu da olur dehle. Dur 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 dur. Çeşmiş. Çeşmiş. Ne? Kim o antarlı kapıdan? Oftabı aşağıya. aşağıya. Ben hafta en dediğim bütün günü burada olur. Cevap. Ha, Bir manat da elli gelsin, Yumurta verirler, ya hala başlamıyor. Teze, teze başlıyor. Teze, teze. En yana alınmalı vaktinler de. Yumurtayan olan da, 5 -5 e, yumurtayan olan da değiller ki, polnu yumurtlayıplar, satırlar. Ve en yumurtaya düşmüyor de <derlerce>. elli <laughs> açı. Aha, papugayla. Papugaylarımız 12 manattan tutmuş, 15 manattan tutmuş. 12, 15 manat arası. Papugaylar. Zirehli papugaylardır. Hazır olsun kardeş. Çok sağ olun. Sağ olun. Cəlal qardaşı gələnlər, yəni bazarda, bazarın düzüləcəyindədir. Və bazarın girəcəyi buradır. Cəlal də həftənin hər günü burda olur. Çəkirik sizlər üçün qiymətləri. Çox so, so. sağ ol. Sağ so. ol. Bizən qiymətlər deyək. 8 manata yumurtlayan toyuqlar, ha? Hərələ 8 manat. 8 manata fərələ. Bu ədədlər var, 8 manata düşür. Balaca heyranlar bunlar da 8 manata. Xoruz necədir? 13 manata. Bu piçlər sənindir. <laughs> Daimindir. Onlar neçədir? Neçədir? 10 manata. Evet. 10 manata toyuqlar. Hə. Evet. Qo, sağ ol qardaş. Var, var. Sağ, ol, sağ ol. Burada da çam toyuqları 10 manata. Dopşanlar hər bazar qiymətini soruşuruq. Cəmiət iş görür, narahat elənməlisən heç. renkler bir denesi 12 manatdan. Bir denesi 12 manatdan. Bir denesi 12 manatdan dedi dayı. Heyli atılır. Ne kadar mı oldu bunlar? 20-25 20-25 Yeah, 20, ya qətər 20 obrus 25 da. Bazar olsun ya. Şin düşkə səndir. 40 manat. 40 manat da hinduşka. Bu pöy hinduşka da ona görə 40 manatdır. 40 manat da. Bazar olsun amol. Allah omanlar neçeydə? 8 manat. 60 manat. Peyraqlı porozu. Ha, tay bunun haqqında bizə biraz məlumat ver. Təmiz özbəkdir. Təmiz özbək, ha? Tapikləri necə lazımdır? Tapikləri necə lazımdır? Xeyr, tapikləri. Vurduğu xoruz rahatımı qədər çaşdırır. Dan döyüş xoruzudur da. Tamam, meydana olaq. Hə, döyüş xoruzudur da bir sözünə. Bir söz. 150 man. 150 manatda qiymətidir. Sağol da. Sağ Burada da finç, finçlər var da. 90 manat. Lar. 90 manat neçə deyildi bunlar? performları. O da nə keçə bilər? Əgər qaidəyə görə alıb gedə bilər. Tamamdır. Hə, o ola. Sağ ol, sağ ol. Gəcə 15dir. Bu çiçək toyuqları. 15 manatdır. Poruzları 15 manatdır. Toyuqlar nədir? Eyni gün. Eyni 15 manatdır. Hə, poruz da almışam. Kuk, kuk, toyuqlar var, toyuqlar da var. Var, var. Hər qatsa da elənməyəcək. Sağ ol da. Hə. Qiymətlər deyəsən? Kıymetler düzeler 5 mi? <laughs> Toyuklar da 15 mi? Toyuklar var buradan başla bir bir de <laughs> Ne şey bu. 15 mi? 15 man. Bu birisi? 15 mi? 15, 15, 15, 15 karalar? karalar on man. 10 mi? <laughs> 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 bu aşağıdakla balacılardı bunlar. Bu Ona beşe. Ona beşe. Böyle ama. <laughs> <laughs> Pazar olsun hadi. Sağ ol. Abi. Ha. bak. Peki. <laughs> Kim idi bunlar? Kelim bırakmayacak yine. Ben seçim üstten aldım. He ben kardeşim. 100 mağaz. 100 mağaz. 100 mağaz ha. Hayır bakarım TikTok'ta zaten içine tamam. görsem biraz. Yok TikTok'ta yani. oğlum TikTok'un ümmiyeti bize ait de. Biz de YouTube'da adı. Mübariz Emin TV. Hayır. Hem Mübariz Emin Merhaba. TV. Görün ben de Eyvan'da. Bu neçe şey dedin? Hayır. 100 mağaz da değilim. 100 mağaz. Azerbaycan polisi. Azerbaycan <laughs> polisi. Bu bir şeyler ne çiğdi? Bunu 15 e de değil abi. De i̇kisi bir yerde 50 mat. <Gülüş> bu aşağıda ne çiğdi? Yüz elli mat. Yüz elli mat. Yüz olsun öyle. Çeçe Ne çiğdi daha <laughs> bu? Eşit atma. Böyük bir Bu faralar Aşağıda laikta. 60 manata var. 60 manata. 40 manata, 60 manat, böyle olan 40 manat da arkadaşı 60 manat <laughs> Bu ne balacalar? Balacalar 25, 25 manat, O ağlar? Evet. 40, evet. 40 manat, Bazar olsun da. Evet. Neçiye? 30 manat 30 mağata. Bu, koruz, ağ. O, 30. 30 o yap 20 Ne cedir bunlar? Modera. Modera. 20 Pazar olsun ha. Bir oradan keçmeye kıra Bir de o kimin de o altı ha. Bunu Ne çeyre giymeti? 50, 50 mağda. Bu ne çeyre elindeki? 20, 20 mağda. 11 ayı. Pazar olsun şurada. Ne çeyre bu beçeler? 5 50. Bu bir 10 manata. 10 manata. 10 e, manata. E, manata. Yumurta ne e, içeri? 2 manat He? mu 2 manat Bu bir şeyler Ne 10 manata. 10 manata. E, sağ okullar. Ne <laughs> çiğdi hündüşkalar? 15 manat Sotlar nerede bunlar? Kanada. Ne bunlar? Çaylıktılar bunlar. Bazar olsun öyle. Ha. Salam Kemal dayı, ne tersen? Kemal dayı, bu, bunlardan başlayalım. Nerede bunlar? Bunlar isim Amadin, biri 35 maaşı. Amadin, bir dənsi 35 maaşı. bir aylık. 5 aylık ha. il yarımına. Geçek bunları, kayıga. Kayıga da, ikili değil, bala yoktur. Bala yoktur. Ne bu? Şey 35 maaşı. Şey, bu nerede Ukraina qazı. Ukrayna qazı, ha. <laughs> yani, 120 manata, 220. 220 manata. 1 ilə. 1 ilə. Bunun özəlliyi nədir belə? Bahalı olmaq yəndə. Vallahi yumurta ilə qoyuna satmaqdan pul çıxardı. Ha, yumurta, yumurtası nəçi olur? 9 <laughs> manat. 10 manata yumurta tapıram, maşallah. Bahalı da olur. Yəni bazara ciblərini oyqunda. Ha, hər qiyməti. Ha, bununla da bahalıçı var. Qaba təbəssüm. Özüm də çəcəm. 70 tane kartın Bu papugaylar ne adı da? Papugaylar 10 manatıdır, 20 manat. 10 da 20 manatıdır. Manatı Mesela bu rəhli erkek var ya? O 20 20 manatıdır. Sonra aşağıdaki? Hep 2 tane 10 manatıdır var. O ile ile boş başında var ha. O kuyruksuzlar balacalar 10 manatıdır. Balacalar var ya nazıda. 10, 10 manatıdır. Kalanlar 20 manatıdır. Evet. Pazar olsun da. Allah'a şükür. Allah ne kadar bunlar? Bir 1-15 Bir manat. Bunlar ne kadar? 4-5 sayılır. Bir tanesi neşe dedin gibi 15 mart, 15 mart. Yaddan çıkarayım. Giymeti test Pazar olsun kardeş. Sağ ol. İşte. Karella neçe yedi? 130'a. 130, a. 130 a. Bu birisiler ama dinler. Ama dinler 25 mart. <laughs> Kütü Cütü. de ha? Kütü. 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 Neçiyadır bunlar? Kim ağabey? Kim ağabey? Ne gelir bunların sortu? Tekas sortu. Tekaslar. Ağlar tekas. Tekaslar. Şimdi bunu erkek dişini seçmek için bakın. Arka, erkeğin arkan, arkasını tutan kimi. Bak. Bir de gel. Bir de gel. Payıdır, Bak. Sıkan kimin arkasından çöpü çıkır. Erkek bunlar da. Böylesin Kanadalarda, <laughs> diğerlerinde ele seçilir. Pazar olsun burası 5 manata. Beçələr 5 manata. Bazar olsun da. Cəddə. Gəldik, gəldik, çəkdik, getdik. Neçə idi? 17 manat. Nələr idi? Hinduskalardı. Sən quzuları öldürdülər. Hə, 15 manat. Ay, hinduskalar. 8 manat. Ördəklər 8 manat. 15 manat hinduskalar, 8 manat yani. ördəklər. Sağ ol. Allah çöməyin olsun. Sənə də çəkim. A, bu tayındır heyvanlar. Yeah, Salam yeah. deyirəm. Tay hardan gəlmisən sən? Beyləqandan. Beyləqandan bu heyvanları sən gətirmisən də? Yeah. Opsi tərəfdə səninkindir. Hə yeah. tay, evet, Allah əziyyətini boşa çıxartmasın. Beyləqandan gəlibdi. Pərlə yeah. olsun tay, inşallah hamısı satlar. Yeah. Sat. O xoruzlar necədir? <laughs> xoruzlar 15 manata. Bu <laughs> gördüyünüz <laughs> xoruzlar 15 manata. Allah hamının ruzusu niyyətilsin. Tay Beyləqandan bura çalıbdı. Allah razı olsun 8 muata. Koruz, sarı, fergi yoktu da kıymet de. sarı. Yumurta, hansılandı? lağındı? <laughs> Yumurta bunların yumurtasıdır. Bu bir silahı, Bunlar ne 9 <laughs> <Dokuz> muata. <laughs> Sağ ol baba. 6 muata bunlar dedi. Sabı yoktu. Ha, 15 manaktan dedi bir Kazlar, büyük kazlar da mı? Ele çıkıyor sanırım. 15 manat. Vallahi <laughs> <laughs> Nəsubay. Allah Allah bu olmuş ha. Lap lap Allah. Hansı adı? Adı nədir? Bu göyə bir xəyaldır. <laughs> mübariz. Ay, Mübariz Emin TV. Allah yaxşın. <laughs> Nə olsun? Ayda yox. Nə qədər? Bu qızın çəkiyi nə qədərdir? Yə, amma səbəb 15 manatdır deyir. 15 ildir? 15 ildir bunlar. 15. 15 manata. Deyirsən çəkdirəcəm və 15 manata deyir <laughs> bunlar. Yəqin götürsən aşağı deyə. Bu günlük dedi. Hə. 5 manata. Nədir bunların cinsləri? Mürvarid, kül rəngi, göy rəngi, göy. Mürvarid. 3-cü. Yox, çox daha deyirsən. Sən ya, ya rəhləndiyinsən, 3000 alman gincisə. 5 manata. Qəbul olsun, evet. Sağ ol, diqqət olsa. Neçə ya yaşı varlar doqsanlar? Ola 28-ə. 8 manata. Kokuqaylar nə şeydir? 5 manat. Bu da buradır, bura. Bu sarı. Bu aşağıdakılar bramalar. 12 manat. 12 manatdır. <laughs> Sağ ol Yaşər də. Sağ ol. Nədir <laughs> <laughs> bunlar? Onlar e, pompondur, pompon. <laughs> Neçidir bunlar? Ola 20 manat. 20 manata <laughs> <da> qara pompon. <laughs> Para pun bu film var. Ha bunlar da yapın. Yapunko. E. Ya bu yapın kolar ne 25 Şu 25 25 var. ama bu. Ha balacı 25 var Sağ ol kardeş pazar ol. Laksın, ama o ne çiğade bu sibir Laksın, mağadır. 15 var da Bu yaponka 15 var. Bu farası? Bu frenkler ne çiğversen? 13 var Sağ ol kardeş, pazar olsun. Müzik. Ördekler, lal ördekler. 7 mağda, erkekleri? 15 mağda. Pazar olsun. Burada Bu da çolpalar var. Yok. Salam var evet. Ne çiğdi bunlar? 5 mağda 50 geldi. Çatçı ne kadar ciğer bunlar? 800-900 gram çamız. 800-900 gram çamız çiğdi. Bak yok şu. 1 kilo 300. Bir çatçı. Yapon kalan ne çadı da? 20 mavi. 20 mavi. Bir de nesil. Bir de nesil. Bunlar neyine? Bir Bir koruz üç kare Bir koruz <laughs> <poruz üç> <laughs> Bu Sibirya çümüşü. Sibirya kan katışıyor. Kızılı Sibirya <laughs> ayetine karşılığı vardı. Pazar olsun da ol, Çok çok. Böyle havası alıp saklamak olardı. Balaca sortu. Evet. He. Sağ ol da. Sağ ol. Sağ ol. <laughs> Bunlar kimindi? <laughs> Bunlar ne çaldı? Eyni di Bunlar da 5 aldı. <laughs> bu bir, bu da. <laughs> 15 mu atar? Bunun atası <laughs> Sultan da ama. Ama atası Sultan'dı. Şu şeytan pipiti. Bazı sultanlar da şöyle geçe şeytan pipi olmur. Bunda geçe yolu ama. Pazar olsun da. <laughs> Horuzlar 18, Ferhan'da 16. Bayram gel bana göre. Beçeler 6 manattan. Bu <laughs> bitkiler de 7 manattan. Ne çaldı BUNLARA ama oğlum? 7 manattan. Yumurtuyla da ha? Yumurtuyla da. Horuzlar ne çaldı? 11 manattan. Horuzlar yakışırı. Hazırda mənalı pozlarda 11 manatdan belə. Bu bir sağlar. 5 manata, 5 manata. Təklik məçərə də var. Baqça opt eynidilər o tərəfdəsinə. Onlar dövləti bu 5 manat edir. 5 manat. Bu neçeydə 15 manata. Bu birisi. O 15 manat. Yox o bu büsülər ya bunlar ağlar. 4 manata 4 manata Bu da 15 manata Bu da 15 manata 15 manata Şu erkeğinde var 5 manata 4 manata Şu 5 manat 4 manat Bunların ne kağıdı Korku'da? 12 manat 12 manat Asıl çatmalı hale baktı bana Biraz da kalsa Ne kadar? Ne kağıdı? 20 manata 20 manata 20 manata Ne çeçil oğlanlar onlar? Etçe hatta 3 kilo, 3 kilo yaram. Olmadı. Bundan Geçeler <laughs> kardeş 4 muata. 4 muata, 5 muata. Bunlar Aha. 5 muata. Bunlar 3 manat. 5 manat, 3 manat balacalar. Ağlar 5 manat. <laughs> sağ ol kardeş. 10 <laughs> manat. Sağ ol kardeş, çok sağ ol. Gazlar kimindi? Bunlar ördekler. Bunlar da bizim Allah Allah. 5 manatdan. bir tanesi. Bir tanesi 5 manatdan. Bu günlük bu kadar. Videoya bakarak veya kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Sağ olun.